Herkese merhaba arkadaşlar.
Seen a lot of change, been through a lot of
Kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın özel bir videosunu sizlere takdim etmeye devam ediyor.
things are not the same as they were a year ago. All will be okay.
Güzeller güzel oyuncumuzun muhteşem müthiş görüntülerinden, özel karelerinden, özel paylaşımlarından hazırladığım yeni bir videosunu, yeni bir paylaşımını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim.
I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time.
Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum.
I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright.
En güzel görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.
And for the first time in a long time, I'm alright.
Hoşça kalın arkadaşlar.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.